Barkın abi selamlar.
Selamlar abi.
Dostum, bugün seninle bizim şu e, serbest kürsü konusu altında yeni bir seri çekeceğiz. Öncelikle uzun zaman oldu. Teşekkür ederim tekrar burada bulunduğun için.
Ne demek?
Hemen böyle kabaca, zaten biliyorsun bizim kendi ekosistemimiz için buradaki detaylar. Ee, seninle şey var, bizim kurs serimiz, makale serimiz var falan. Bu şey, serbest kürsü. Serbest kürsüde şeyi fark ettik. Ee, bu Karpathy abiyi fark ettik. Bu adamın birkaç tane videosu varmış. Ben böyle çirkin Paint yazısıyla bir iki üç beş altı yazmaya çalıştım.
Hı
<laughs> Bugün birinci e, video üzerine sohbet edeceğiz. Sen sağ ol, şey yapmışsın, hemen yazıyı oluşturmuşsun bile. Senin yazın hemen şurada.
hı.
Ee, zaten bu, bu yazı üzerine konuşuruz. Bu yazıdan sonra da beş altı tane daha varmış. Burası serbest kürsü ve ilk videoyla başlayacağız. Şimdi burada ben bazı notlar aldım. Biraz sonra senin yazına geçip bunu sağ tarafa kenara alacağım. Şöyle alayım, en azından şey olsun.
Hı hı.
Ee, devam etmiş olalım. Ee, ben böyle kabaca istersen bir özet cümlecik söyleyeyim. Ondan sonra yukarıdan aşağıya inelim abi videoyla ilgili.
Tabii abi.
Süper. Şimdi şey diyor, e, ChatGPT'nin temelini oluşturan Generative Pre-trained Transform yani G P T mimarisini adım adım kodlayarak açıklamaktadır bu Karpathy'nin videosu. Sen zaten oradan farklı bir şey yaptın. Öncelikle ChatGPT'nin bir dil modeli olduğunu ve metin tamamlama yeteneğini gösteren örnekler sunmakta. iki bin on yedideki Attention is All You Need makalesinden ortaya çıkan transfer mimarisinin ChatGPT gibi modern sistemlerin çekirdeğinde yer aldığını vurgulamaktadır bu videonun kendisi. Sen de videoda benzer oluşturdun. Bu transform mimarisinin küçük bir Shakespeare metin veri kümesi. Sen onu değiştirdin, şimdi söylersin. Karakter düzeyinde bir dil modeli eğiterek sıfırdan inşa etme sürecini detaylandırmakta. Tokenizasyon, veri yükleme, basit modellerden başlayan transform bileşenlerini ekleme, eğitim teknikleri gibi pratik uygulamaları açıklamaktadır. Ayrıca dikkat mekanizması, çok başlı dikkat, işte geri kalan bağlantılar, katman normalizasyonu gibi mimari özelliklerin neden gerekli olduğunu ve bunların nasıl uygulandığını tartışmaktadır diyor Karpathy videosunda. Son olarak oluşturulan kod tabanlı olan Nano G P T'nin genel yapısı ve ChatGPT'nin ön eğitim ve ince ayar aşamaların genel bir özeti sunularak büyük dil modellerinin nasıl geliştiğine dair fikir vermektedir diyor videonun kendisi üstadım.
Hı hı.
Sen de bu videoyu aldın, izledin, hatta özelleştirdin diyeyim, mikrofonu sana bırak.
Evet. Ee, yani dediğin gibi aslında abi o Karpathy'nin işte videosunda yapılan şey e, Shakespeare'di. E, ben de hani e, şey kuralı üstünden gittim. E, bir biraz farklılaştırsak daha iyi öğreniriz diye. İşte Türkçe olsun dedim. E, Türkçe N L P işi olsun istedim. E, orada da Shakespeare'in karşılığı yakın, yani birkaç e, yüzyıl farkıyla yakın dönemde yaşamış. E, anlaşılan dili etkilemiş yine aynısı. Yunus Emre'yi tercih ettim. Zaten onun da iki tane şeyi varmış, e, eseri varmış kitap şeklinde. Çok da zor olmadı. Onu işte alıp e, Temizledik. Birazdan zaten oradan gideriz herhalde. Onun üstünden gideriz.
Evet.
Hı.
E, ben şimdi burada şöyle var. Küçük notlarım var sağ tarafta. İstersen müsaadenle onlara bakayım. Sen tabii detaylı e, şey yaptın. Şimdi bu, burada neyle başlıyor abi? Bu Attention on is Unit'e mi bir atıfta bulunuyor?
Ee, iki bin on yedi makalesi, evet. Attention is All You Need makalesinin üstünden aslında parçaları e, teker teker giderek yazıyor PyTorch'la.
Hmm.
Basit şekilde implemente ediyor.
Sen bunları Türkçeleştirdin mi peki şunları falan? Yoksa bir
Abi bu görsel <laughs> çok popüler olduğu için bunları Paint'le açıp bayağı Türkçeleştirdim.
wow.
E, bu aslında teşekkür ederim ama bir hem encoder hem decoder.
Valla bravo.
E, solda encoder, sağda decoder. E, biz aslında G P T yapıyoruz. G P T de aslında only decoder oluyor.
Evet.
E, o da alttaki görsel. Onu tabii çevirmedim. Onu da çevirsem güzel olurdu.
Eyvallah.
E, bu, bu aslında daha doğru bizim yapacağımız şeyi anlatıyor. Sadece decoder mimarisi.
Şimdi tam buradayken sen e, söyle bir daha Attention All Is You Need'e şey veriyor mu? Göz kırpıyor muydu ileride bir yerde? Yoksa
E, bir daha yani adı geçiyor mu bilmiyorum da onun üzerinden gidiyorum.
Tamam. O zaman istersen ben şöyle bir not aldım. Diyor ki gerçekten bu Attention is All You Need mimarisi transform hani e, bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir mi dostum? Yani ya da sana iki tane not söylemiş olayım.
Yani hı.
Birincisi şey böyle bundan önce bu recurrent'lar var ve konvolüsyonlar var. Onlara ihtiyaç duymadan yalnızca dikkat mekanizmasına dayalı transform mimarisini tanıtıyor o makalede. Bu bir dönüm noktası oluyor. Ee, ama modelin bir sekans içerisinde farklı pozisyonlara ne kadar odaklanması gerektiğini belirtmesini sağlar ve bu modelin uzun mesafeli bağlamları daha etkin bir şekilde yakalamasına olanak tanır. Konvolüsyonun aksine dikkat mekanizması uzak, uzamsal düzene bağlı değildir. Bu nedenle modelin konum bilgisine sahip olması için ayrıca pozisyon kodlamaları e, eklenmesi gerekir. Yani bu, bu iki bin on yedideki mimarisel devrim, o recurrent'ün uzun bağlamda şey yapmaması bu dünyayı doğuruyor ama garip olan şey etkisi bir beş sene sonra herhalde devreye giriyor. Bu ChatGPT'nin ilk sürümleri iki bin yirmi ikide herhalde e, devreye girmiş.
Hı hı.
Bu arada sen Colab kod parçacığı da hazırlamışsın. Böyle direkt senin yaptığın kodu böyle tak tak çalıştırabilirsin anladığım kadarıyla.
Aynen, bir başına sadece <clears throat> şeyi çekecek yapıyı ekleyecek.
Ha, süper abi.
Ee, ama kendileri alıp da şey sürükle bırakla da atabilirler. Sonra çalıştım.
Ben böyle süper abi. Buna basınca seninkinden mesela bir şey değiştirip setlemiyorum değil mi? Ben kendi yanıma almış oluyorum bu hale. Evet, öyle oluyor. Tamam.
Aynen abi, öyle olması lazım.
Süper. Veriyi de temizlemişsin galiba abi.
Ee, evet. Orada da işte şey yapmak gerekti. Kitabın hani T X T haline ulaşıyorum. Ee, ama işte açıklamalar var, alt şeyler var, giriş var, bitiş var. Ee, onları e, öyle edit İşte temizledik.
Hı.
E, şeyde de e, Transformer için olanda da abi o beş sene boyunca aslında biraz hem optimize edilmiş hem de şey düşünülmemiş sanırım.
Süper.
Hani çok büyük boyutlara çıkmamış. OpenAI bile işte ilk G P T bir, G P T ikinin de e, boyutlarında aslında şey oluyor. İşte on milyar, yüz milyar boyutlarında oluyor. Asıl böyle zaten G P T üç ile birlikte bir şey yapabildiğini göstermeye başlıyor.
O da üç yüz falan mıydı abi? üç hatırlıyor musun?
İleride bahsediyor abi, şimdi yanlış söyledim.
Ha, süper. Tamam. Bu, bu arada bu temizlik hatları bu e, Karpathy'nin Shakespeare şeyinde de o var mıydı?
Hı hı.
Bunlar, o adımlar.
Ee,
Yoksa temiz miydi ondaki veri zaten?
ondaki direkt temiz olabilir abi.
Ha.
Şey, Tiny Shakespeare temiz olabilir.
Hı hı. Tamam, süper.
Hı hı.
Buradaki detaylar işin teknik şeyleri, detayları. Ee, ben hatta hı, böyle anahtar terim sözcüğü buradan geçenleri bir şeye çıkartmaya çalıştım.
Evet, öyle abi.
İnanılmaz teknik terim geçiyor. Yani bu aslında normal standart bir video değil anladığım gibi. Genel kültür videosunun bir tık ötesine geçmiş oldu.
Ee, Şey mesela bundan sonraki video abi genel kültür videosu <clears throat> ama bu video e, şey bayağı teknik aslında.
Hı hı.
Zaten hani Attention is All You Need makalesindeki parçaları e, implemente ederek bayağı görüyoruz.
Süper.
Güzel.
Bu, buralarda vurgu yapmak istediğin yerler varsa lütfen şey yap, durdur beni.
Bu abi genel özet gibi olması lazım.
Hı hı.
E, çok sıkıntı yok, o yüzden devam edebiliriz.
Tamamdır. Bu kelime, ben pardon abi.
E, yok söyle abi.
Burada kelime ve harf galiba iki ayrı bir şey var sanırım. Karakter daha doğrusu. Sen karakter olanı mı seçmiş oldun?
Aynen. Ee, burada abi e, önce tokenizasyonu e, çözmek için kullandığımız en temel yöntem aslında karakter oluyor. Ee, farklı işte şeyler var. E, farklı yöntemler var. Bizdekinde bayağı birkaç tane şey varsa, karakter varsa onu dictionary gibi tutup şey yapma şeklinde.
Süper. Bir doksana on ayırmışsın şeyi. O da galiba öyle veriyordu doksana on.
Aynen abi, şey e, veri kümemizin boyutunu aynı tuttum. E, O yüzden e, bölme doğru yani onunkine göre. Burada abi şeyi anlatıyor. E, sequential e, nasıl i- işliyor? İşte bir geliyor, işte on bir geliyor. on birden sonra e, altmış yedi. Orada mesela otuz sekizin geleceğini tahmin ediyor. Böyle böyle bir sonraki tahmin.
Senin block size'ında sekiz. Her bu sekiz e, sekizlik inputlara mı parçalamış oluyor yapılar abi block size için de öyle.
Galiba abi. Emin olamadım.
Çünkü baksana train data'nın içerisinde çünkü ona göre bölmüş.
Ha,
Aynen abi.
aynen abi.
Aman sen yine beni durdur abi, ben aşağı doğru. Şuna diğer part bloğa geçti. Diğer bloğa geçti.
Hı hı.
Burada bigram şeyi ne abi? Burada ben bir not almış.
Ee, burada en aslında e, temel e, şey model olarak e, Bigram e, şey diyor direkt.
Hı.
Hani en temel şeydir aslında.
Basit.
Tahmin ediyor bir sonrakini e, sıklığına göre. Burada onu anlatıyor. Sonra da ama tabii attention'la falan onları toparlıyoruz.
Bigram.
Aynen, burada işte e, bunları anlatıyor. E, işte orada B, T, C'nin neler olduğuna falan deniyor. İşte batch, time, channel şeklinde.
Hı
Aynen. Ama çok e, hani aşırı da hakim değilim o yüzden. Burada loss'un kaç olması gerektiğini falan tahmin ediyoruz. Hani bir böyle hiçbir şey yokken bir deniyoruz. Ne kadar uzağız hedefimize gibi. E, dört nokta on yedi çıkıyor loss sanırım. Aynen. Ve yaklaşık işte sıfır nokta yetmişe gitmek istediğimizi falan belirleyebiliyoruz. E, burada optimizer olarak Adam e, tercih edeceğimizi falan söylüyoruz. Burada ilk, aynen abi, ilk tahmin ilk, İlk çıktığımız böyle bir şey.
İçin Hı hı.
Ee, o- oradan sonra da şeye göre e, işte Adam ve optimize ettiğimizde falan e, eğittiğimizde yani ona ulaşıyor. E, orada sanırım abi yukarıda bir yukarı bakarsan kaçık ne kadar eğitmiştik? Bayağı bir ha on bin mi diyor?
Ya kaç? Evet abi.
Aynen, onu optimize ederek o alttaki seviyeye getirmiş oluyoruz. Sonra yani sonra bir anda işte e, ufak tefek şeyler ekledim <laughs> diye şeye geçiyor. E, burada da e, ne farklı var diye bakarsak. Aynen, a- tam biraz toparla, toparlıyor skripti. Şimdi dikkat mekanizmasına geçiyor. Burada dikkat kısmının bir hani daha anlaşılır özeti var. Bir de aşağıda daha teknik detaylı kısmı var. E, burada işte kelimenin sadece yan yana değil, böyle her kelimenin birbiriyle sıra sıra ilişkisi gibi e, dikkat mekanizması zaten o makalenin şeyi konumunda. Burada işte bazı matematiksel e, hileler kullanılıyormuş. Optimizasyon aslında. E, burada zamanın da önemli olduğunu vesaire söylüyor. Yani şey diyor, sonraki tahmin ediliyor. Geriye doğru tahmin yapılmıyor diye dikkat çekiyor oraya. Öz dikkatte de işte her bir şey her diğeriyle ilişkisi gibi bir şey konumunda. Konum önemlidir. Sıra önemli. Zaten bizim şey Hmm, ne serisiydi abi? İlya'nın serisinde de orada görmüştük. Konumu önemlidir şeylerin gibi.
Kesinlikle. Burada bir cümle var. Ben de yanından ne demiş? Kendi kendine dikkat bir dizideki belirteçlerin birbirleriyle veri bağlanlı bir şekilde iletişim kurması sağlayan bir mekanizmadır. Tamam. Her belirteç bir sorgu ne arıyorum? Bir anahtar neyi içeriyorum? Bir değer ilgimi çekersen sana ne ileteceğim yayar. Sorguların ve anahtarların nokta çarpımı belirteçler arasındaki ilişkiyi belirler. Bu ilişkiler geçmişteki hangi e, belirteç bilgilerinin mevcut belirteçle toplanması gerektiğini belirtmek için ağırlık olarak kullanılır. Bu modelin bağlamını dikkate alarak daha iyi ta- tahmin yapmasını sağlar. Yok bu sekme değilmiş. Onun bilgisini atıfta bulunuyor diye zannettim de.
Burada asıl teknik kısım başlıyor yani. İşte farklı şeyler deniyor. Ee, örneğin işte ağırlıklı toplamını alırsak konum bilgisini kaybederiz. Ee, birbirleriyle olan e, ilişkilerini tahmin ediyoruz ya, bir sonraki şeyin ne olacağını tahmin ediyoruz. Ee, burada öyle detaylar var. Aynen, zamana bağlı olmasını istiyoruz.
Zamana bağlı gerçi.
O yüzden işte o konuma getiriyoruz diyor. Batch time channel şeklinde.
Hı, ne gibi? E, bunu ekleyerek sadece geçmiş pozisyonlara bakılmasına izin veriyor.
Sabit ortalama yerine öğrenebilir ve normalize edilebilir değerler kalmış. Sonra softmax kullanarak e, yapıyor. Son adımda da öz dikkat, self attention ile yapıyor.
sekiz belirteç var diyor. Bu onun çoklu hali var. Bunun bundan nasıl bir farkı var?
Yani işte bize sadece multi-head attention diye geçiyor ya. E, tek farkı işte paralel olarak bu işlemin yapılıyor olması diye e, Basitçe şey yapıyor, üzerinden geçiyor.
Sen de bunu C P U'da yaptın o zaman.
Yok, T P U'da yaptım.
Ha, T P U'da mı yaptın?
Şey, Google Colab'da, T dörtte. Ee, aynen ilk başta işte o değerlerle başladım. Ee, bir train ettim.
Çıktım bunu mu abi?
O inference kodu abi çıktı da orada e, loss ne oluyor? dört mü oluyor? <clears throat> Aynen. Bayağı yüksek.
Bir de azalıp artmış.
Aynen.
Ama şey tabii, pardon.
Burada hı,
Train'de değil de evaluation için söylüyorum. Yoksa train'de azalmış.
aynen overfit oluyor ya. Değil mi?
Kesinlikle.
E, onu istemiyoruz. Yani bize birebir metinden şey söylemesini istemiyoruz. Eğitim verisini getirmesini, yeni bir şey oluşturmasını ama onun tarzında olmasını istiyoruz.
Hı
E, o yüzden ben de şey kullanarak bayağı işte L L M'e falan sorarak e, şey parametreleri <laughs> güncellettim.
hı. Süper.
Üzerine düşündürttüm falan burada ne olduğu gibi. Orada onun detayları var. Ee, bir de WenDB ekledim. Bu da zaten senin de bildiğin üzere şey yapıyor.
Hı.
Cloud'da kaydediyor, grafik çıkarıyor.
Bu abi.
Aynen. Oradan işte en düşük eval loss olanı yeterli gördük.
Bak hamleyi yap, pardon abi.
Kaç efendim abi?
Hamleyi yapmışsın ve şey, e, validation sağlıklı bir şekilde düşmeye başlamış.
Evet, daha sağlıklı ama tabii bir nokta sekiz de bayağı yüksek herhalde.
Ya, bu da bunun çıktısı tabii.
<laughs> Burada çıktı. Aynen. Yani <laughs> bir, bir zaten şimdi söyleyecek karşılaştırması.
Evet. Bu
Sonra bir de L L M'le hani nasıl gerçekten güzel hale getirebilirim gibi e, şey gibi kullanmış olduk. E, ne denir? Yaratıcılık amacı gibi. Orada mesela G P T üç ile karşılaştırıyor bizim modeli ve farkını aslında o da önemli. Bu G P T dört o'ya direkt Yunus Emre şiir istediğimde verdiği şey.
Ha, anladım.
Sonra da e, L L M as a Judge'la ikisini karşılaştırıyorum.
Güzel.
E, ne düşündüğünü soruyorum. İşte biri daha uyuyor ama diğeri daha şey falan filan yaratıcı gibi.
Ah, ah şurada, bravo. Bu bir, birincisi kim? Birisi şey mi, G P T tarzında yazdırdığın mı? Bizim model hangisi?
E, o sırayla abi.
Sen...
O benimki olan falan.
Ha, anladım. <laughs> Vay.
İkinci daha sadık ve geleneksel anlamda doğru.
Ha.
Birincisi sanatsal olarak güçlü ama özgün gibi yap- yorum yapıyor. Onun dışında işte in context learning ile falan bu yapılabilir gibi değiniyorum. Orada G P T üç ile karşılaştırması var aslında. Ee, biz kaç token kullandık?
Hmm. Şey üç yüz milyarmış abi, üç. Bu, evet, yani korkunç bir fark var arada.
Evet.
Kaç bin oluyor bilemedim. üç milyon olsaydı bile üç milyon olsaydı biledeki şeyi de kurtaramıyorum yani. <laughs> Ama olsun.
<laughs> Çok büyük kaynak istediğini anlayabiliyorum.
Sen T P U'da yaptın, ne kadar sürdü peki bu kadar bir operasyon? Birkaç dakika sürüyordu.
T P U'da abi e, kırk dakika değil de yirmi dakika mı otuz dakika mı öyle bir şey.
Bu ben daha az beklerdim. Vay, şaşırdım parametrelere rağmen.
Hı.
Evet ya, bayağı bir.
E, bir de işte sonraki aşamalardan bahsediyoruz. Hani bu boyutlarda olunca en fazla E, doküman tamamlama, kod tamamlama olabilir. E, onun için işte instruction yapılması lazım soru cevap olması için. Sonra işte reinforcement learning vesaire. Onları da Karpathy diyor zaten.
Kesinlikle. O zaman süper abi. Ee, şöyle haklısın. Önce kendi genel eğiteceksin. Sonra fine tune edersen belli göreve sahip olması haline getirilebilir.
Hı hı.
O, bu yüzden eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş. İyi, iyi sağlıklı bir şeyde deneyimlemiş olmuşsun abi.
Hı.
O zaman bu serinin diğer diğer şeyleri bununla doğrudan bağlantılı mı ki şey yok değil mi? Bu sen dediğin bu genel kültür. Artık bu şeyden kopuyor artık bu bağlamda. Birbiriyle doğrudan ilişkili değil bundan sonraki serinin devamı.
Böyle gibi abi. Bu mesela G P T bir gibi düşünebiliriz. Bir sonraki genel L L M'leri nasıl kullanıyorum gibi bir şey aslında.
Hı hı.
Ondan sonra tokenizer yapma, G P T iki yapma. Sonra ChatGPT'nin kendi mimarisi nasıl bir şey onu inceleme.
Hmm, süper.
Ee, sondaki yine L L M'leri nasıl kullanıyorum. <laughs> Ve aynen.
Harika abi. Eline koluna sağlık.
Bir teknik kısmı biraz şey yüzeysel kaldı ama e, orada yazıdan bakabilirler.
Tabii canım, kesinlikle. Senin zaten yazıyı video çekmek istersen o detaylı şey olur her bir akış insanlar olur veya direkt senin yazında çalıştırıp hatta kendi deneysel tetikleyebilir de bence. Bu anlamda eline koluna sağlık abi.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sebeple ikinci videoda tekrar bize.
Görüşürüz abi.